Nasıl neden yirmi K? Baba ben yirmi K izlenemez miyim amına koyayım? Öyle bir öyle bir olay mı var kanka? Bu yayın on altı on yedi bin izlenince bir şey yoktu. yirmi K izlenince mi problem var? Bak neden izlenebilir yirmi K? Anlatıyorum hemen. Bazı maymunlara. Bazıları bunu ciddiye alıyor çünkü. Bak şimdi. Göz at kısmına bastığımız zaman ilk beta kısmında şu an ee, şimdi bak bu da yanlış anlaşılacak da sakın beni yanlış anlamayın diğer yayıncı dostlarım. Hani on bin üstü izlenen kaç tane yayıncı var şu an? Yok neredeyse. Adamlar demek ki ulan bu maymun bu yayında on sekiz bin izleyecek ne yapıyor diyor. Giriyorlar, yoğunluk oluyor o kanalda burada. Anladınız mı? Bak burada ne var? Ne açık burada? Bot protection açık burada. Anladın mı? Ney bu? Bir şey olursa falan diye açtık her ihtimale karşı. He. Yine siz ikna olmadıysanız ben sizin için yazabilirim istiyorsanız. Allah Allah.
Kanka adamlar piyasayı öyle bir hale getirdiler ki kendimizden şüphe etmeye başladık.
Vallahi billahi amına koyayım ya.
Yani
Adam demek ki gelip izliyorlar burada demek ki ben. Yayın böyle on dokuz bin abi bot atılıyor ya. Abi bir sakin olun ya, bir sakin olun ya. Bak kaç tane adam yazıyor burada. Kaç kişi burada şey yapıyor. Bir durun ya bir. Allah Allah. Chat'te sohbet dönüyor. Diğeri başlıyor bot atıyor. Diğeri diyor ki abi bot atıyorlar araba. Diğeri diyor abi bot diyor. E botsa amına koyayım. Bu adamlar bana niye sözleşme veriyor o zaman? O mantıkla düşünün biraz ya. Bu adamlar göremeyecek mi bunu? Benim bot attığımı. Sözleşmeli Kick'te yayıncıyım amına koyayım. Ya da hadi atıyorum ben ee, şeyim botum. Bu adamlar bana niye bir daha anlaşma için bana yazıyorlar? Beni burada tutmak için bir şeyler yapıyorlar. Yani anladınız mı? Biraz mantık yürütün ya. Ha bir de parasıyla, o da ayrı mevzu tabi. Onu ayarlıyoruz abi. Yo bak da, ben daşak geçenleri biliyorum.
adamlar emeğiyle bot atıyor.
Onlara bir şey demiyorum. Bunun makarasını biz de yapıyoruz amına koyayım. Ben o bazı maymunlara sesleniyorum.
Zaten.
Geri geliyorlar.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bot protection açtın daha da arttı amına koyayım izleyici.
Bot atıyorlar. Atıyor.
Tersten oğlum işte anlasana kanka.
Atıyor işte.
Ha, tersten mi amına koyayım?
İşte bu bu aslında arkadaşlar ben size anlatayım bu Kick'in olayı. Bu bot protection aslında sizi kandırdık hepinizi. Bunu açtığımız anda yayına bot atılmaya başlıyor. Hadi bakalım.
O- Orada orada botu yayından koruyor, botları koruyor onu açtığımızda.
Aynen öyle. Senin sesin niye bu kadar bustu bende? Art.
Sen ne oldu sesin harbi?
Pa şey mikrofonu yakınlaştırdım, özür dilerim.
Tamamdır. Neyse hadi izleyelim. Ben neredeydim ya? Heh. Buradan bakayım globalde biri miyiz?
Ulan değildin ya.
Aman nak. Yok lan bura bizim Türkiye. Gitmişiz.
Amına ke.
Globalde de birincisin.
Amına ke.
Hadi bakalım. Devam. Devam kahve botlara. Ne oldu ya yine? Ya arkadaşlar bakın bir şey söyleyeceğim.
Bak şu chatte şu muhabbetten dolayı harbi e, çok sıkılmaya başladım ben. Bak şimdi bu yayına bot atılıyorsa bile bu benim elimden olan bir şey değil, tamam mı? Sürekli olarak chat'e bot yazmanız bir şey de değiştirmiyor. Biraz önce gördüğünüz gibi açtım şeyleri, e, bot korumayı. Bir daha yazarım. Yine tekrardan yazarım. Siz benim yayınıma sürekli olarak bu şekilde muha- mu- müdahale edemezsiniz, tamam mı? Yeter amına koyayım ya. Benim normal izle benim normal izleyici aralığım ne?
Kanka a
on üç on dört bin. Bazen yeri geldiği zaman on altı on yedi bine çıkıyor. Özel içerik yaptığım zaman yirmi bine çıkıyor. Şu an bot atılıyorsa bile bunu ben engelleyemem. Ne yapabilirim? Yani yayını kapatıp gideyim mi? Aptal mısınız? Gerizekalı mısınız siz? Beyinsiz misiniz?
Kanka bot, bot protection açık gelemez zaten ve sen zaten son iki haftadır fazla izleyicin.
Hayır. Hadi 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 diyelim bak onu da yaptılar diyelim, tamam mı? Hani o bot koruma artık şu an etkilemiyor olabilir de. Ne yapabilirim? Yani elimde olan bir şey değil. Kicep'im falan da değil.
Tabii.
Sözleşmeliyim. Yani yaptığım saat kadar para alıyorum. Haksız bir kazanç da elde etmiyorum bundan. Ne oluyor amına koyayım ya? Aptal mısınız ya siz? Ya chatte sohbet muhabbet edeceğiz burada. Bazıları gülüp eğleneceğiz. Adam izleyici sayısını sayıyor ya baba. Anormal bir şey varsa yirmi iki bin yirmi üç bin şu an gerçekten hani belki de anormal olabilir bu arada.
Değil bence normal.
Bak belki harbiden olabilir diyorum. Ya da belki harbiden millet işi gücü yok geldi ya da kimse yayında olmadığı için burada toplanıyorlar.
Evet.
Adamlar şu an burada izliyorsa sizin bu chat'teki sohbet muhabbetiniz yüzünden onların da algısı bozuluyor. Niye böyle saçma sapan hareket yapıyorsunuz? E siktirin gidin o zaman ki şikayet edin amına koyayım. Anormal bir şey görüyorsanız. Aptal mısınız siz? Ya gerçekten hiç sevmedim ve sevmedim. Sevmedim ve sinir oldum muhabbetler. Aptallar hala yazıyor amına koyayım. Oğlum gerizekalı mısınız? Hadi diyelim basıyorum amına koyayım. Tamam hadi diyelim bot basıyorum ya. Beni buradan o zaman yaka paça göndersinler amına koyayım. Mal mısınız siz? Salak mısınız yani bazılarınız? Bir tane gerizekalı da şey yazdı bize. Twitter'a atıyor. At orospu çocuğu at. Ananın amını da at Twitter'a. Mal amına koyayım. Ben sanki burada nasıl derler Mertcan Bahar izlerken ulan hadi bir on beş bin on bin fazla bot atayım da daha çok izlensiz falan mı yapacağım ben burada? Salak mısınız siz? Ya gerçekten son bir haftadır hiç sevmediğim muhabbetler, sıkıldığım şeyler oluyor harbiden. Yayından soğutuyorlar insan amına koyayım ya.
Senin artık abone mod takılma vaktin geldi Eray.
Harbiden abone modda takılacağım ondan sonra.
Geldi.
Ondan sonra di- diğerlerinde e, şey olacak amına koyayım.
Geldi vallahi geldi.
Abi işte biz de chatte yazamıyoruz. E bu gerizekalılar yüzünden yani olan olaylara baksanız arkadaşlar. Beyinsizler yüzünden yani yeni gelen bir insan bile varsa bile onların da algısını bozuyorlar. Beni yanlış tanıtıyorlar insanlara. Beyinsiz ordusu ya bak gerçekten beyinsiz ordusu ya.
Hayır bak bir de bak. Şunu göstereceğim bir. Nerede abi o? Bak. Heh. Nerede abi bu? Bak tarihiyle birlikte atıyorum. Yine aynı muhabbetler olmuş. Ya belki de gerçekten hani dur göstereceğim de o beyinsizler bir görsün, ben bir şey olmayayım bak. Burası Kick Discord'unun ee, iki tane yabancı bir tane Türk olan birisi. İsmini de veriyorum onu, problem yok. yirmi dört Nisan'da atmışım bak bunu. Hani evet hani yayında şu an yayına bot atıyorlar bakar mısınız diye atmışım.
Berat biliniyor zaten ya.
Hani neyi ispatlamaya ya da ne aramaya çalışıyorsunuz buradan, anladınız mı? Hani gerçekten hani bot attığımı falan mı düşünüyor bazılarınız? Mal mısınız yani siz? Ben size niye sürekli olarak yayınım on dokuz bin yirmi bini geçtiği zaman bir şeyi kanıtlamak zorundayım mesela, anladınız mı? Bak tekrardan söylüyorum. Olabilir. Atıyor olabilirler. Bunu attılar da zaten zamanında. Ama elimden gelen ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bak elimden gelen şu. Geliyorum buraya. Bak şuraya geliyorum. Bunu açıyoruz tekrardan. Modlar açıyor zaten. Bir de tekrardan onlara bildiriyoruz. Ben yine tekrardan bildireyim. Yine içimizde bir üpte kalmasın. Bir sıkıntı olmasın. Ben yazayım yine de. Ee, dur.
Ama benim bildiğim zaten o bot protection'ı açtığında yetkililer geliyor direkt bakıyor.
Sizin sizin ha sizin o gönlünüz rahat olsun bazılarınız. Atayım ben bunu. Bir daha etiketleyeyim Berat'ı. Ha. Yani ama gerçekten bazılarının biliyorum troll yaptığını. Onu gel- geldiği zaman biz de yapıyoruz. Ama ben gerçekten bundan çok rahatsız olmaya başladım artık. Onu söyleyeyim hocam. Şu an yani ne böyle bir yayın şey yapma şeyi, böyle bir video izleme şeyi bıraktınız yani insanlarda, anladınız mı? Harbiden çok geri zekalı insan var ve ben gerçekten artık yani ne bileyim bazı şeyleri yapmak istemiyorum artık yani harbiden. Malsınız yani bak harbi diyorum, bazılarınız çok malsınız. Bunu ciddi anlamda söylüyorum. Ee, bu zamana kadar yani biri bana bir şey yapmadığı zaman böyle birine hakaret veya bir şey yapmadı ama gerçekten bazı insanlar çok aptal ve beyinsizsiniz ve şu an bu chatte dört beş bin tane böyle bir adam vardır bak, gerçekten onu söylüyorum. Yo on on beş kişi olsa okey. on on beş kişi olsa onda bir problem yok. Çünkü siz hem benim yayınıma sabote ediyorsunuz bu şekilde. Ee, gelip insanların algısını bozuyorsunuz buraya yeni giren insanların. Ve beni insanlar yanlış tanıyor gerçekten. Ki olabilir de tanıyabilirlerdi insanlar. Çünkü chatte sohbet muhabbet şu dönüyor. Eray bot atıyorsun. Ya bu ne demek amına koyayım ya bu? Ben kaç senedir Twitch'te orada burada yayın yaptım. Her şey zaten yavaş yavaş yükseldi, bir şey oldu. Niye oğlum, bir de sözleşmeli olduğum bir yerde nasıl böyle bir salaklık gerizekalılık yapabilirim? Oğlum para kazanamam lan ben bunu yapsam. Salak mısınız siz? Beyinsiz misiniz amına koyayım siz?
İnsanların bu kadar şeyleriyle nasıl derler hayatlarıyla şey yapmak mı falan yani ayıp ya bu kanka. Vallahi ayıp ya. Beyinsiz ordusu ya. Vallahi beyinsiz ordusu ya. Şurada yemin ediyorum eğlendiğim bir video izliyorum. Şu an hiçbir şey bırakmadılar insanla. Siktiniz attınız bazılarınız gerçekten ya. Bundan sonra harbiden şu chat'i büyük ihtimalle abone modda kullanacağım harbi. Bu artık yani
Ben, ben kanka zaten kullanma vaktin geldi.
Evet. Belli zamanlarda alınması gerekmeye başladı.
vallahi billahi yani bu şunu da söylüyorum chat'teki bazı insanlara. Hani bu biliyorum chat'te sohbet muhabbet etmek istiyorsunuz ama bu beyinsizler yüzünden ben gerçekten yani mentalimi ya da bazı şeyleri düşüre, düşüremem yani, anladınız mı? Çünkü chatte bir sohbet muhabbet dönmüyor. Chat'te sohbet muhabbet dönen olay şu. Bot, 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 bot. Bu ne ya? Nereden alıştınız amına koyayım böyle şeylere ya?
E, hesap açan gelip yazıyor ya. Banlanan gene hesap açıp geliyor. Gene toksikliyor. Yani
Ve bak tekrardan söylüyorum. Bak tekrardan üstüne basa basa söylüyorum. Bot varsa bile bot protection açtım. Korumayı açtım. Adamlara da yetkileri de zaten söylüyorum gördüm. Bak bu yirmi dört Nisan'daki S S bu sadece. Hani bu iki üç kere daha başımıza geldi, onu da yaptım. Ama bot basılsa bile benim elimden hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Yani ne yapabilirim? Söyleyin onu, aç bir chat'i, bazıları belki biliyordur amına koyayım. Ne yapmamı bekliyorsunuz mesela? Söyleyin ya. Aç aç. Ne yapabilirim yani? Söyleyin bakayım onu yapayım hani bazılarınız. Yo açın da bazılarını bir göreyim amına koyayım bir. Ne yapmamı bekliyorsunuz yani? Söyleyin ne yapmam gerektiğini söyleyin, ben onunla ekstradan yapayım ya. Siz niye bu kadar insanın yani şurada eğlenmesi vesaire falan var. Bu üç bin böyle hadi üç bin iki bin değil hadi böyle atıyorum hani yüz kişi diyelim. Niye gelip sürekli bu chat'teki böyle şeylere e, yazıp insanların algısını bozuyorsunuz yani? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Drama falan mı çıkarmaya ya da Twitter'da gündem yapmaya mı ya da Instagram'da bir olay çıkarmaya mı? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ya da bir olay mı çıkarmaya çalışıyorsunuz? Ne anlamadım yani sizi. Ne yapmaya çalışıyorsunuz hocam? Söyleyin. Bak bunu zamanında kaç tane yayıncıya da yaptılar bu arada. Bu ayıp bir şey. Çok ayıp bir şey yani. Olay ne yani? Allah merak ediyorum ya. Hayır bir de şey olayı da her zaman böyleydi. Tabii ki de bu kadar fazla olmuyordu ama şu olay her zaman vardı. Bu Twitch'te de hani vardı. Şimdi yayıncı yani iyi izlenen bir yayıncı varsa başka yayında böyle daha fazla izlenen bir yayıncı varsa genel olarak orada toplanılıyordu. Bu her zaman böyleydi. Çünkü bu hepimizde var. Ulan bu yayın niye on bin izleniyordu girip bakıyor insan ya da bu yayın niye on beş bin izleniyordu girip bakıyor insanlar yani, anladın mı? Burada yeni yeni insanlar var yani burada.
sürü psikolojisi ya.
Ama siz bazılarınız benim şu an gerçekten bildiğiniz kariyerimle oynuyorsunuz amına koyayım. Çünkü yeni tanıyan adamlar gelip yani yeni izleyen adamlara gelip bot basıyor, bot basıyor. Bu ne amına koyayım? Bu komik değil ki ya bu.
Hayır, şaka için yapanlar varsa da bu komik değil yani. Terbiyesizlikten başka bir şey değil yani bu. Anladınız mı? Kitle büyüdükçe gerçekten daha mal olma, yani mal kitle geliyor böyle bir sağdan soldan. Ee, ama ben gerçekten artık izlenmek istemiyorum bazı yerlerde. Yemin ediyorum izlenmek istemiyorum ya. Sırf gerizekalılar daha fazla kalabalık olmasın diye izlenmek istemiyorum ya. Ama bir yandan da izlenmem lazım ki ee, sözleşmemi alayım. Daha şey yapayım yani ama bir yerde mentalim var, bir yerde de hayatım var. Şimdi hangisini yapmam gerekiyor ben anlamadım yani burada, anladınız mı? Aptal gerizekalılar gerçekten izlemeyeceğim videoyu da şey falan kalmadı ya. Ya eğleneceğim bir şey kalmadı, anladınız mı yani şu an? Bayağı bir saçma muhabbetti çünkü yani. Amına koyayım, yayın bir K artıyor bot. iki K artıyor bot. on dokuz bin oluyor bot. on beş bin oluyor bot. Bu böyle mantık yok ki bu. Ben Twitch'ten buraya gelirken kaç izleniyordum arkadaşlar? on bir bin on iki bin izleniyordum. Şu an kaç izleniyorum ortalama? Bakalım hep birlikte ortalamam kaçmış. Her zaman yayının bir pik dönemleri vardı. Yani yayın belli bir yerlerde böyle bir kaç on beş bin on altı bin izleniyordu yani. Bak onlar pik dönemleri. Ortalama demiyorum. Bakalım.
Normalde Twitch'te de I R L'lerinde on beş bin izleniyordun da.
Bak. Ya benim şu an ortalamam on bir bin beş yüz amına koyayım. Anladın mı?
Şunu da unutmamak lazım. Okullar kapanıyor ya. Tatil falan var. Sınav haftası bitti. Yani onu da unutuyorlar.
Ya hadi onu bunu geç. Eray daha da büyüyemez mi? Yani e, Eray hayatı boyunca on bir bin mi izlenecek?
Harbiden yani o
Eray daha da büyüyemez mi?
oğlum
Kanka e, bir dakika abi, çok basit ya.
Eray da yirmi bin otuz bin bandına çıkamaz mı?
En az, en az on bin izlenen adamsın kanka.
abi bak.
Niye bot atasın?
Bak.
Aptal mısın kanka?
Bak şöyle. Bak şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, yayıncının düşüşü ve ee, izleyicisinin arttığı dönemler oldu. Bana bunu ilk Twitch'te e, altı yedi bin izlendiğim zamanlarda da yaptılar. Ama orada fazla yapamadılar. Gerizekalılar. Ee, burada da birazcık daha yükseliyorum. Daha şey oluyor. Bu hani belki YouTube'da falan belli olabilir. Oradaki izlenmeler de bir tık arttı. Ama ben bundan çok rahatsızım artık. Çünkü beni bazı insanlar çok böyle nasıl derler, yanlış tanıtmaya, yanlış yapmaya çalışıyor. Gerçekten bu çok büyük bir ayıp. Yaptığınız büyük bir terbiyesizlik bu arada. Haberiniz olsun.
Bu arada Eray senin Kick'e geçtiğinden beri e, on beş bin bandında falan izliyorsun. Çünkü ortalaman on bir bin ise on bir bin izlenmiyorsun genelde. Daha üstü oluyor.
Ya abi o dediğim gibi olabilir yani, anladınız mı? Olabilir yani, izlenebilirim, düşebilirim, artabilirim. Yani inişler çıkışlar her zaman olacak yani. Her gün yirmi bin, yirmi iki bin, on beş bin izlem, izlenemem zaten. Ha bir de zaten ben fazla izlenemiyorsam yerimde sayıyorumdur belki de bir zaman sonra.
Al chat'e abone moduna. Al al. Al chat'e abone modunu al. Bazı gerizekalılar var yine ya. Ama şu an harbi gerçekten yani nasıl derler, bayağı bu beni açık söyleyeyim yani sıktı. Bunu birçok yayıncıya da yapıyorlar bu arada. Hani bu bana değil, Kick'teki birçok yayıncıya da yapıyorlar yani, anladınız mı? Hayır, ben şu kafadayım arkadaşlar. Şimdi gerçekten ee, böyle bir olay olsa ya bu hicip mantığına millet nasıl geçecek ya da burada nasıl sözleşme olacak insanlar? Anladınız mı? Takma değil kanka. Takma değil. Yani bu takılması gereken bir olay. Çünkü bunlar ucube, bu ucubeler insanların algısını da değiştiriyor. Anladınız mı? Yeni gelen insan, siz be, bak beni biliyorsunuz ama sağda solda bilmeyen insanlar için beni gidip yanlış tanıtıyor bu beyinsizler. Ve bunlar yüzünden ben sağda solda yanlış tanıtıyorum ve genel olarak bu platformun ismi de lekeleniyor, anladınız mı? Yani bu Twitch'te de oluyor, Kick'te de oluyor. Adam sürekli ya bunlar zaten haksız kazanç elde etmiyor falan mı diyor yani. Ama o amcıklar şunu bilmiyor. Ya da neyse, neyi harbi neyi <laughs> konuşuyoruz amına koyayım, eyvallah abone olun. Ama şu an harbi baya hani videoyu devam etmeyeceğim yani. Şu an ne yapacağımı da bile bilmiyorum yani gerçekten. Bazıları yayından soğutuyor böyle ya harbiden. Vallahi billahi. Çok
Eray istiyorsan ha.
çok salak insan gerçekten çok var yani. Hani rahatsız olmaya başladım. Yani daha çok büyüdükçe daha çok geliyor, daha çok rahatsız olmaya başladım harbiden. Eskiden vardı, bu kadar değildi ama harbiden.
Eray e, konudan bağımsız